Arkadaşlar herkese selamlar. Bugün diğer çektiğim videoların haricinde ekstrem farklı bir video çekmek istiyorum. Sizlere bir konuda bilgilendirmede bulunmak için böyle bir video çekmek istedim. Videomuzun başlığı müşterim nasıl dolandırıldı. Şimdi bununla ilgili size ilginç bir hikaye ve örnek anlatacağım ki e, sizlerin de başına bu iş gelmesin. Umarım böyle şeyler yaşamazsınız. E, gerçekten araç fiyatları zaten çok yükselmiş durumda ve e, dolandırılmayı kimse hazmedemiyor. Şimdi nasıl dolandırıldı? Bununla ilgili bir e, yöntem var. Duyduğum bir yöntem var. İnanın ben de çok şaşırdım. Sizlerle de bunu paylaşmak istedim. E, siz de böyle tuzaklara gelmeyin diye. Şimdi yöntemi anlatıyorum arkadaşlar. Öncelikle yöntem şu. Bir ilandan araç beğendiniz. Çok güzel. E, hoşunuza gitti ve bu araç bir galeride. Aracı görmek istediniz. Gittiniz aracın yanına. Araca baktınız. Araç çok güzel. Tam istediğiniz gibi bir araç. Hayallerinizi süsleyen bir araç. E, araçta dediler ki bir parça değişen boya bir şey var. Tamam, okey, ben bu aracı almak istiyorum. Hadi bu aracı ekspere götürelim. Tamam dediler, biz aracınızı sizin adınıza ekspertize götürebiliriz. Siz de gelebilirsiniz. E, aracı götürdüler. E, aracı incelediniz siz bu arada. Aracı götürdüler. Eksperini yaptırdılar. Herhangi bir sorun yok. Aynı dedikleri gibi aracı aynı e, söyledikleri değişen kaza neyse her şey birebir doğru çıktı. Aracı almak istediniz. Tamam. Araç, aracın ruhsatını aldınız. Notere gittiniz. Noterde satış işlemini gerçekleştirdiniz. Artık araç sizin, hayırlı olsun dediniz. Ama şöyle bir durum var. Aslında e, iş burada başlıyor. Çünkü siz e, almış olduğunuz aracı, istediğiniz aracı aldınız mı soru işareti başlıyor. Şöyle olmuş durum. E, notere gidiyorsunuz. Satışını, satış işlemini gerçekleştiriyorsunuz. Parayı gönderiyorsunuz. Her şey iyi, güzel. Sonra tekrar galeriye geliyorsunuz. E, aracı almak için. E, bakmış olduğunuz araç orada, plakası orada, aynı araç. E, ama diyorlar ki bu sefer e, biz aslında size gösterdiğimiz araç, e, satışta olan araç o değil. Yani satışını gerçekleştirdiğimiz araç o değil. Aynısının birebir aynı rengi olan, aynı model olan diğer aracı size satmışız. Ah çok pardon, kusura bakmayın, yanlışlık olmuş. E, biz bunu telafi etmemiz lazım. Şöyle yapabiliriz isterseniz. E, biz size öbür arabayı verelim. E, doğru arabayı verelim. Zaten onda da aynı e, hasarlar var. İşte iş burada karışıyor. Çünkü e, niye karışıyor ve nasıl önüne geçeriz onu da anlatacağım. Çünkü şöyle, e, siz aslında A aracına bakıyorsunuz. Noterde size B aracının satışını yapıyorlar. Sonra A aracının başına geliyorsunuz, diyorlar ki pardon, biz size B'yi satmışız. Buyurun B. Şimdi B aracı, yani diğer sizin aslında gerçek satışını yaptığınız, parasını ödediğiniz araç ağır hasarlı çıkabilir. Ekspere göstermediğiniz bir araç, kondisyonu bilmediğiniz bir araç. Yani tamamen dolandırma yöntemi burada işliyor. Eğer B aracı varsa bu arada olmama ihtimali de var. Yani size sadece noter üstünden satış yapmış, yaptıkları bir araç da olabilir. O nedenle benim yöntemim, benim e, söyleyeceğim e, yolu kesinlikle izleyin. Durum şu.
Bir kere bu araçların hepsinde şase ve motor numarası olur. Kesinlikle bir notere gitmeden önce baktığınız aracın şase numarasının fotoğrafını çekin. Ee, kesinlikle motor numarasına, şase numarasına bakmadan satış işlemini yapmayın. Alacağınız araçla diğerinin plakası uysa bile plaka değiştirmek çok zor bir şey değil. iki dakika, inanın hiçbir sorun yok. Yani şase numarası şu, değiştirilemez, kopyalanamaz, çalınamaz bir numara. Her markaya ait ayrı bir numara. Ee, gittiniz, notere gittiniz, satışını yaptınız, aracın başına geldiniz, şase numarası o değil dedi. Ne yapacaksınız? İnanın hiçbir şey yapamazsınız orada. Yani notere gitseniz de beni dolandırırlar deseniz de tabii ki hukuk devleti ama uğraşırsınız. Çünkü e, size diyecekler ki almış olduğunuz araba bu mu? Evet bu. Şasi numarası bu mu? Evet. Parayı gönderdiniz mi? Evet, bitti. Yani e, siz aslında bir araç karşılığında mal ve hizmet almışsınız. Hangi malı aldığınız önemli değil. Noter size bu aracın satışının düzgün ve doğru yapılmasına mükellef. Yani gidip aracın şase numarasına bakıp bunun satışını yapan bir kurum değil. O nedenle e, tekrar ediyorum, alacağınız aracın kesinlikle şase numarasına bakın, fotoğrafını çekin, notere, ekspere o araçla gidin. E, yani alacağınız aracın peşini bırakmayın. Yoksa diğer türlü aracın başına geldiğinizde e, hüsranla ve şokla karşılaşabilirsiniz. Bunu tabii ki yaşamak kimse istemez. Çünkü ciddi paralar veriyor insanlar. Özellikle ikinci el alabilmek için, e, ilk aracını alabilmek için insanlar kendini çok zorluyorlar. Hani böyle biraz sıkıcı ve üstüne basarak konuşuyorum ama gerçekten bir e, araç alırken dikkat edeceğiniz nokta e, bence kaportasından, boyasından, işte mikronundan, jantından daha önemli olan aracın şase numarasıdır, motor numarasıdır. Bunları öğrenmeden, aracın üstünde bu olduğunu görmeden gitmeyin diyebilirim. Ha, nerede yazar? Bizim Ford araçlarda bahsedeyim. Hemen şoför tarafının ön tarafında, hemen şoför camının hemen ön tarafında yazar. E, V I N numarası diyoruz, şase numarası diyoruz bu numara. Bir de bir yerde daha yazıyor. Hemen onu da söyleyeyim. Yolcu tarafının ayak basma yerinin hemen altında paspası kaldırdınız. Hemen orada zaten kesik bir şekilde göreceksiniz. Orada da yine aracın e, şase numarası yazılı oluyor. Böyle bir müşterim dolandırılmış, geçmiş olsun diyelim. Hatta onda daha kötü olaylar olmuş. Çünkü aracı da vermemişler. Hani ekstra para istemişler B aracını getirmek için vesaire. Ben onları şimdi detaya girip sıkmayayım sizi. Durum bu. Beni takip ederseniz, abone olursunuz da bu tarz videolar çekmek için beni teşvik etmiş olursunuz. Aynı zamanda da böyle aksi şeyler yaşandıkça da, duydukça da bunları size paylaşmış olurum. Diğer videolarda görüşmek üzere.